Bu ne? Deniz yok. <laughs> Oğlum bırakın artık lan şu adamı.
Çıkar mısın? Çıkar mısın yukarı bak.
Lan niye çıkayım? Oğlum bırak Darkness, bırak artık adamı.
Dikkatimi bozma.
Lan konuşma oğlum, ne yapıyorsunuz adama?
Ya gizli bir operasyondayız şu an. Uzaklaşır mısın?
Ya kafanı sikeyim senin.
Aynen.
Yok, banlı değil ki bunlar. Bunlar banlı değil. Bunlar bilmiyorum.
Keyfi kanka.
Gizli görünmek istedi de olmadı ya.
Keyfi. Gizliyiz kanka.
Keyfi mi kanka?
Peki şey mi? Kargaşa mirkete benziyormuş, öyle diyorlar.
Seni var ya seni.
Evet.
<laughs>
Oo, XP farmlıyorum, kill farmlıyorum burada da, kill farm.
Hell yeah. Hell.
Lan dayak lan! Dayak! Lan lan! Lan!
Bütün tayfam rafadan. Ölene dek ben satamam onları. Kollarım sorun yok, sokakta uzundur kollarım. Sanki Batman, sanki Joker, umurumda mı? Sokağa gelsen kafan karışır, ben de mi komşumda mı? Sürtük sana cevap vermek istemiyorum, sorguda mıyım?
İki.
Kapatın kapıyı, kafamız çok iyi. Senin o getirdiğin sigara bok iyi. Sigara kötüyse o zaman Sikimden içiyor diyor çok iyi.
Hititle.
Durumun komik, benim umurumda değil çünkü yaptığım her şey ikonik. Paranın peşindeyim diyor Sonic. Çok hızlıyım ama yine de okey. Kızın üstündeyim yani ben jockey. Çaktığım kızların elini bile tutamazsın.
Helal.
Kızla benden hoşlanmış ama beni görünce diyor ki yaramazsın. He, doğruyu söyleyeyim güzelim, sen bir sikime yaramazsın.
Aa! <laughs>
Sabahın beşinde olmasan eminim beni aramazsın.
Öldürdüm, öldürdüm.
He, bütün tayfam rafadan. Hepsi kırık kafadan. Ölene dek ben satamam onları. Kollarım sorun yok, sokakta uzundur kollarım. Sanki Batman, sanki Joker, umurumda mı?
Lan! Defkan'ı öldürdüm. Hemen anlamam. Vurdum bir.